Ayşe Anamızın şahsında Özdemir ailesine, Mustafa Bey'e, Aslan Bey'e ve ailenin bütün fertlerine ben de şükranlarımı sunuyorum. Tabii Sinop'umuz bir Selçuklu kenti. Çok sayıda Selçuklu eserinin olduğu bir kent. Başlı başına Alaaddin Camimiz Selçuklu'nun nişanesi olarak Sinop'umuzun merkezinde buranın bir Türk İslam şehri olduğunun mührü tapusu gibi orada duruyor. Öbür taraftan iki manevi mimarımızın, iki manevi önderimizin tavassutu altındayız. Bir taraftan Seyit Bilal Hazretleri Sinop'ta, bir taraftan Çeçe Sultan Hazretleri yine Seyit Bilal sülalesinden gelen Çeçe Sultan Hazretleri Gerze'de Sinop'umuzun manevi mihmandarları olarak, manevi öncüleri olarak bizim yolumuzu aydınlatıyorlar. Bizim yolumuza ışık veriyorlar. Tabi Sinop, Seyit Bilal'le Çeçe Sultan'la birlikte aslında sadece civardaki köylerimizin ismine baksak, işte Pirahmet Köyü, Abdurrahman Paşa Köyü, Şeyhli Köyü, Hıdırlı Köyü, Çeçe Sultan Köyü, sadece köylerinin isminden Zaviye Köyü, Tekke Köyü, Bakırlı Zaviye Köyü, köylerinin ismi bile bu toprakların bize Horasan erlerinin emaneti olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Onlar bize ta Horasan'dan kalktılar, geldiler, burayı yurt olarak tuttular ve bize yurt olarak emanet ettiler. Şimdi bizler de bu toprakların tapusu olan minareleri ayakta tutarak, bu toprakların tapusu olan camileri ihya ederek, bu toprakların tapusu olan Seyit Bilal Hazretleri gibi, Çeçe Sultan Hazretleri gibi manevi mimarlarımızı, önderlerimizi ihya ederek, onların kabirlerini, onların türbelerini ihya ederek bu tapuyu bizden sonrakilere devredeceğiz inşallah. Allah kısmet ederse Vali Bey'imizle beraber yürüttüğümüz çabaların, il başkanımızla beraber yürüttüğümüz çabaların sonucu olarak Çeçe Sultan Hazretleri'nin kabri de oranın tapusu yoktu, sahipsizdi. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devrini yaptırdık. Vakıflar Genel Müdürlüğü proje ihalesini yaptı. Hem caminin hem türbenin etrafının güzelleştirilmesi ve ihya edilmesi için proje çalışmaları bir aya kadar tamamlanacak. Proje çalışmaları bitince Gerze Çeçe Sultan'da aynen Seyit Bilal'de olduğu gibi yeniden ihya edilmiş ve her yıl düzenlenen Çeçe Sultan etkinlikleri de daha güzel bir ortamda yapılmış olacak. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.